Birinci bölümde neler olmuştu? Bir Müslüman ve bir ateist arasında derin bir tartışma yaşanmıştı. Ateist varoluşunun Allah tarafından önceden onay alınmadan gerçekleştirildiğini ve bu durumun kendisine haksızlık olduğunu iddia ediyordu. Eğer bilseydim yaratılmak istemezdim diyordu. Müslümansa sen yaratılmadan önce sana soru sorulamazdı çünkü sen yoktun diyerek karşılık vermişti. Bu ikilem varoluşun anlamı ve insan iradesi üzerinde yoğun bir diyaloğun fitilini ateşlemişti. İkinci bölüm.
Anlıyorum. İman meselesini konuşalım. Peki Allah'ın varlığını neye dayanarak savunuyorsun?
Allah'ın varlığını kanıtlayan birçok delil var. Evrenin ve doğanın kusursuz işleyişi, insandaki ahlaki duygu, kutsal kitaplar ve peygamberlerin mucizeleri gibi deliller Allah'ın varlığını ispatlıyor.
Bu deliller beni ikna etmiyor. Evrenin ve doğanın işleyişi doğal bir süreç olabilir. Ahlaki duygu da evrimsel bir gelişmeyle açıklanabilir. Kutsal metinler ve mucizelerse subjektif yorumlara açıktır.
Evet, bu delillerin her biri tartışılabilir. Fakat hepsi bir araya geldiğinde Allah'ın varlığını güçlü bir şekilde gösteriyor. Ayrıca kalbimde Allah'ın varlığını hisseden bir inanç hissediyorum. Bu his de benim için önemli bir delil.
Anlıyorum. Peki Allah neden beni yarattı ve neden bu imtihandan geçiriyor?
Allah seni sevdiği ve seni mükemmel bir kul haline getirmek istediği için yarattı. Bu dünyadaki imtihan da seni eğitmek ve geliştirmek için bir araç. Bu imtihanı başarıyla geçersen ebedi mutluluğa, yani cennete ulaşacaksın. Başarısız olursan da cehennem azabıyla karşılaşacaksın.
Ama ben bu imtihana razı değilim. Neden bana sormadan beni yarattı ve neden bu imtihana soktu?
Allah seni yarattığında sen henüz yoktun. Bu nedenle sana soru sormadan seni yaratabilirdi. Ayrıca Allah sana özgür irade verdi. Sen Allah'a inanmayı ve bu imtihana girmeyi seçebilirsin veya inanmamayı ve imtihandan çekilmeyi seçebilirsin.
Özgür irade mi? Ben bu dünyaya gelmeden önce nasıl bir seçim yapabilirim?
Allah seni ruhani bir alemde yarattı ve sana bu imtihana girip girmeyeceğin soruldu. Sen bu imtihana girmeyi seçtin.
Bunu hatırlamıyorum.
Unutmuş olabilirsin fakat bu seçimin olmadığı anlamına gelmez.
Peki ben bu imtihanda başarısız olursam ne olacak? Cehennem azabıyla mı cezalandırılacağım?
Evet, cehennem azabıyla cezalandırılacaksın. Fakat Allah merhametlidir ve her zaman affedici olandır. Tövbe edip Allah'a yalvarırsan seni affedebilir ve cennetine alabilir.
Tövbe mi?
Ben günah işlemedim ki.
Herkes günah işler. Küçük veya büyük fark etmeksizin her günah Allah'ın rızasına aykırıdır. Tövbe etmeden Allah'ın affını dilemek mümkün değildir.
Peki ne yapmam lazım?
Allah'a iman etmeli ve onun emirlerine uymalı, günahlardan tövbe etmelisin. Bunları yaparsan Allah seni affeder ve cennetine alır inşallah.
Bunu yapamam. Ben Allah'a inanmıyorum.
Neden inanmıyorsun?
Bilmiyorum. Sadece inanamıyorum.
İnanç bir duygudur. Duygular zamanla değişebilir. Belki de zamanla Allah'a inanmaya başlarsın.
Bilmiyorum. Belki de.
Sana bir tavsiyede bulunabilir miyim? Allah'ı tanımaya ve onu sevmeye çalış. Kur'an'ı oku, namaz kıl ve dua et. Allah'ı ne kadar çok tanırsan ona o kadar çok inanırsın.
Düşüneceğim.
Düşünmen güzel. Allah'ı düşünmek ve onu anlamaya çalışmak seni ona yaklaştıracaktır.